Merhaba arkadaşlar. Demir'le birlikte şimdi büyük arabaları kaydıracağız. Şurada da bir kamyonumuz var. En son kamyonun içine koyacağız. Bakalım önce hangi arabayı? Kırmızı arabayı mı kaydırdın? Tamam, sen buraya kadar kaydır. Buradan öteye ben götüreyim istersen. Hmm, hop. Kırmızı arabamız yerleşti araba dorsesine, kamyonun dorsesine. Şimdi bakalım Lego üçlü Lego araba geliyor sırada. Evet. Hop. Oraya kadar indir anneciğim. Evet. Buradan öte ben götüreceğim arabaları. Run, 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 run. Lego araba da gitti. Hop. O da kamyona yerleşti. Bakalım şimdi sıra. Beyaz ambulans mı o Demir?
Evet anne.
Yoksa yarış arabası mı? Bence ambulans değil, bu yarış arabası. Wow. Evet, o da girdi. Şimdi ambulans şimdi geliyor. Noni, noni, noni. Ambulansımız geldi, geldi, geldi. Oo, aferin. Oo, kendisi girdi kamyona. Şimdi kırmızı araba geliyor. Bakalım o kendisi gidecek mi? Demir tek tek yap bence. Hepsi girmez. Burada kaldılar. Daha biraz hızlı iteklemen gerekiyor bence. Heh, gel buradan hızlı itekle, öbürünü de alsın içine koyar. Hayır hayır öyle değil. Bak kalk çık oradan. Bunu al anneciğim, kırmızı arabayı al. Buradan hızlı itekle. Tamam, ona gitsin. Bak. Oo. <laughs> Bunu da aynı şekilde yap. Evet, hızlı gönder. Hızlı gönder. Evet, o da girdi kamyonun içine. Kepçede sıra. Ama kepçeyi hızlı gönderemedim. Bir dakika. Şöyle üste alman lazım. Kepçeyi buradan hızlı gönder anneciğim. Oo, kepçe de yere düştü. Bir iki arabayı indirelim çünkü kamyonda yer kalmadı. Bunları en son koyarız. Tamam. Şimdi evet devam et bakalım hangi araba geliyor? Evet, onu da atalım. Aferin, o da girdi kamyonetin içine. Evet, şimdi helikopter geliyor arkadaşlar. Helikopter. Oo, o da girdi kamyonetin içine. Bravo. Oo, şimdi tır geliyor. Dur önce tıra yer ayarlayalım anneciğim. Yoksa tır yere düşer. Şu arabaları kenara bir dizeyim ben.
Ben diyorum. Ben diyorum.
Evet, şimdi bunları dizdik buraya arkadaşlar. Ah ah ah. Olmadı bu. Bunu baştan göndereceksin.
Yok duracağım.
Evet, şuraya. Heh. Evet, hızlı gönder bakalım. Aa, olmadı.
Anladım.
Böyle. Tut bakayım anneciğim. Evet. Şimdi itekle. Evet. Şimdi oldu. <laughs> Onu da gönder bakalım. Dur. Açıldı o birazcık galiba. Oo, güzel. Olsun, güzel geldi bence. Çok güzel geldi. Aferin. O da yerleşti şimdi dorsemize. <laughs> Evet, onlar da geldi. Şimdi baştan yapalım istersen.
Başkan.
Evet arkadaşlar, şimdi arabamızın ikinci partisi başladı. Bakın neler yapıyoruz biz. Aman Allah'ım, kırmızı araba da geldi. Ama onu gönderemedi Demir. Bir dakika yardımcı olayım ben. Evet, şimdi ikinci arabamız geliyor. Bakalım onu nasıl gönderecek Demir. Ben de çok merak ediyorum arkadaşlar. Evet. Evet, alkış. Şimdi üçüncü arabamız geliyor. Ambulans. Yok, ambulans değilmiş, pardon. Beyaz araba. Ambulans içinde zaten kamyonun. Evet, başlatıyoruz. Hızlı gönder anneciğim. Wow, üçüncü arabamız da geldi. Sıra helikopterde. Aa, bu helikopter bakalım nasıl gelecek? Ben de çok merak ediyorum arkadaşlar. Demir pervanesini çeviriyor bakın. Bakalım nasıl gelecek bu ya? Aa, diğer arabalar da sırada bekliyorlar. Tamam, hadi bakalım onu da gönder. Uçur bakalım. Yuppi! Aa, yere düştü. Ve kırıldı.
Oh no.
Demir, parçaları hep kırıldı bak. Aman Allah'ım, olamaz.
Aman, aman Allah'ım.
Aa, o, neresi kırıldı bunun ya? Arkadaşlar helikopteri tamir ettik. Şu kenar kısımları çıkmıştı. Şimdi tekrar uçurmak istedi Demir. Bakalım kamyonetin dorsesine girebilecek mi? Bu sefer yine düştü. <laughs> Artık şansını kaybettim bence Demir. Onu getir şu kenara koyalım anneciğim. Yine mi çıktı parçası? Bu sefer tamir edip onu kenara alalım o zaman. Olur mu? İster misin? Evet çocuklar, e, tamir ettik bakın. Şimdi Demir onu kenara, cam kenarına koyacak. Demir götür. Cam kenarına koy anneciğim onu. Bizi beklesin orada helikopter.
Evet, buradan da bir iki araba indirelim gel.
Aa, tamam.
Bunları da kaydırdıklarımızı kenara koyalım. Evet, onu da al anneciğim. Kamyonun üstünü boşaltalım ki diğer arabalar rahat binsin içine. Evet. Şimdi sıra hangisinde?
Ayımı.
Heh, şimdi kırmızı arabayı da al. Heh.
Bitti.
Bitti. Şimdi sıra öbür arabalarda. Evet, şimdi hemen devam edelim. Diğer arabaları kaydıracağız. Oradan mı geçeceksin? Tamam. Demir oradan geçmek istedi arkadaşlar. Evet, sırada hangi araba var acaba? Ben çok merak ediyorum. Kırmızı araba. Kaydır bakayım hemen. Bakalım kırmızı araba nasıl binecek kamyonetin içine? Oo, geliyor. Aa, olmadı. Yanlış yöne gittin kırmızı araba.
Yanlış yere gittim.
Gene yanlış yöne gittin. Sen tut anneciğim. Kamyonu ortalayayım ben. Heh, tamam anneciğim, yaptım. Gönderebilirsin. Evet, bravo. Başarabildin.
O ne ya?
Kırmızı araba. Evet, şimdi bakalım bu kırmızı araba nasıl gidecek oraya kadar. O gidemez sanki çünkü o pilli bir araba, tekerlekli. Onu sen yardım et istersen. Bak pil kısımlarından. O üstte yuvarlak yeri var çünkü kendi dönmesi için. Buna biz yardım edelim. Tamam. Bu anca öyle olur, onu biliyorum ben.
Ben kaydım.
O yüzden <laughs> sen de mi kaydın kaydıraktan? Şaşkın ördek seni.
Ben kaydım.
Evet, şimdi kepçeyi kaydıracakmış Demir arkadaşlar. Bakalım kepçe nasıl girecek ya kamyonetin içine. Wow. Oo, bravo Demir. Kepçe kendisi girdi. Şimdi hangi arabada? Sarı araba geliyor arkadaşlar. Oradan Demir'in arkadaşı yiyor da bize bakıyor. Seyirci. <laughs> Evet, sarı araba geliyor arkadaşlar. Heyecanlıyız.
Aa, yok.
Geliyor. Hızlı gönder anneciğim. Aa, olmadı anneciğim.
Aa,
Yavaş gönderdin. Yönünü şaşırdı o da. Al bakalım. <laughs> Şaşkın araba yönünü şaşırdı. Aa, uçtu uçtu. Resmen uçtu bu araba ya.
bir daha oynayacağız.
Bekle şimdi anneciğim beni. Beni bekle. Dur. Buranın yönünü biraz yanlış yapmışız. Haklısın.
Oynayacağız.
Bekle anneciğim.
Wow. Alkışla bakayım kendini. Başardın, alkışla.
Anne çıldım.
Çok güzel yaptın.
Ben bayıldım.
Evet anneciğim, harika oldular.
Çıldım.
Uçurdun. Evet, şimdi sıra Lego arabada. Üçlü. Aa, Lego araba nasıl gelecek acaba ya? İnanamıyorum Demir. Çok ilginç.
Çok ince.
Wow, aa, yere düştü. Olmadı onlar. Yönünü şaşırdılar anneciğim. Bir daha deneyecek şimdi Demir arkadaşlar.
Anne. Korktum.
Evet, geliyor geliyor. Lego tren geliyor. Tekrar kaydıraktan geliyor geliyor geliyor. Evet. Yuppi! Ama başarmıştı bence. Onlar üçlü çok olduğu için düştüler.
Bak. Bak. Bak.
Takayım mı ben? Arkadaşlar Demir'e yardım etmem gerekiyor benim. O takamıyor çünkü uç kısımlarını. Yap bakayım oğlum, takabilir mi? Yok, biraz yukarıdan oldu. Demir'e yardım ettim şimdi. Bakalım nasıl yapacak. Tekrar merak ediyorum ben de. Başarabilecek mi acaba? Evet, geliyor geliyor, Lego araba geliyor. Wow.
Hmm, yanlış
Heh, gel biraz yardım et hadi gel. Heh.
aldım.
Evet, itekle bakayım. Oradan itekle. Anneciğim oradan itekleyebilirsin. Allah, yine yanıldı. Heh, şöyle itekle. Buradan itekle hadi, içine gitsin. İtekle. Anneciğim itekle. Aa, öyle olmuyor işte bak, yönünü çok şaşırıyor çünkü. Aa, <laughs> nasıl durdu burada ya? Ayarlasak olmazdı ha Demir. Evet, şimdi diğer arabaları getiriyor. Ama burada yer kalmadı anneciğim. Gel aşağı in, bunları kenara dizelim. Çünkü tırla e, otopark arabamız bunun için hayatta sığmaz. Hah, önce onları kenara dizeceksin.
Oh no.
Hayır.
Oh no.
<laughs> Seni şaşkın seni.
Oh,
Evet, onu da dizelim anneciğim. Hadi ben seni bekliyorum.
Oh, bunu.
Kepçeyi de al.
Oh,
Ha, çok güzel de diziyorsun sana, bravo. Evet. Harika diziyorsun anneciğim. Bravo. Aferin sana. Evet.
O da gidiyorlar.
Evet.
Aa, bu ne?
Aa.
Dön. Gitti.
Evet, şimdi getirebilirsin. Kamyoneti biraz yanaştır. Çok yanaştırdın anneciğim, o kadar olmaz. Heh. Otopark arabamızı bakalım Demir nasıl gönderecek? Ben de merak ediyorum arkadaşlar. Düt düt geldiler. Evet, otopark, kamyon, traktör. Düt düt. Evet. Aa, araba yolu geliyor büyük. Araba yolu. Wow. Nasıl atacaksın Demir bunu? Allah. Tuttum.
Aa, bunu var ya.
Tut anneciğim, tut anneciğim.
Aa, başa.
<laughs> Ay çok hızlı geldi bu. Dur bir daha yapmak istiyormuş Demir. Başardık ama yine yapacağım dedi.
Abo.
Demir kendisi yapmak istiyor arkadaşlar. Biraz da bacağını acıttı galiba. Yavaş gönder anneciğim. Aa, olmadı. Aslında az önce olmuştu Demir. Sen niye istemedin? Tamam, orada kalsın anneciğim. Çok kırılır yoksa o. O orada kalsın bebeğim. Onu bir daha kaydıracak herhalde. Tamam, ben sana yardımcı olayım mı birazcık? İster misin? Şunu biraz öne almamız lazım. Evet. Heh.
Döndün.
Evet, noni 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 no geliyor. Yine olmadı dedi. Bir daha deneyeceğiz. Bu, bu, bu bizi çok uğraştıracak bence. Heh. Hadi bakalım. Şaşkın ördek. Heh, yavaş yavaş. Heh, evet. Tamam. Tamam, kilitledi. Evet. Gönderelim arabamızı. Geliyor, geliyor. Oho, bravo. Alkışla bakayım. Kendini bir alkışla. Aferin, çok güzel gönderdin. Şimdi sıra otopark arabamızda. Geliyor, otopark arabası geliyor.
Yani.
Noni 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 noni.
Abo.
Bunu ver. Yok açacağım.
Anneciğim biraz hızlı iteklemen gerekiyor demek ki.
Çakaladım.
Hı.
Ay olmadı.
Evet şimdi.
Hı?
Şimdi.
Burada açayım.
<laughs> Arkasını kapat, açma.
Açacağım. Ya açacağım.
Hadi bakalım. Gönder.
Açacağım.
Ama açarsan kırılır kapağı.
Ha.
Aç hadi, tamam.
Ha. Annem.
Tamam hadi gönder, diğer kamyonetin yanına gitsin.
Ay.
Açayım mı, açamadın mı?
Annem.
Evet. Gönder bakalım. Gönder. Gönder anneciğim. Gönder. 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 <laughs> Aferin.
Kalamamadı.
Çok güzel yerleşti bu da.
Kırmadı, kırmadı.
Evet arkadaşlar, kırılmadı evet. Demir aşağı in istersen düşersin. Şimdi arkadaşlar bütün arabalarımızı kaydırdık ve kamyonun dorsesine yükledik. Oyunumuz burada bitti. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bir daha, bir daha, bir daha.
Yeni yeni oyunlarla biz de takipte kalın.
Bir daha.
Bir daha yapalım diyor. Tekrar oyunlarımızda görüşmek üzere.
Bir daha.